Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Emma ba'd. Değerli kardeşlerim, Kur'an mealinden devam ediyoruz. Kehf suresi 28. ayette kaldık. Bismillahirrahmanirrahim. Vasbir, sabret, nefseke, candan, ma'a, beraber, ellezine yed'ûne, yalvaranlarla, rabbehum, Rablerine, bil gadati, sabah, vel aşiyyi, ve akşam, yuridune, isteyerek, vecehehu, rızasını, ve la ta'du, ve ayırma, aynake, gözlerini, anhum, onlardan, turidu, arzu ederek, zinetel hayati dünya, dünya hayatının süsünü, ve la tuti' ve itaat etme, men, kimse, eğfelna, gafil bıraktığımız, kalbehu, kalbini, an zikrina, zikrimizden, ve teba'a, ve ardına düşmüş, hevahu, keyfinin, ve kâne, ve olan, emruhu, işi, furuta, aşırılık. Ve kuli, de ki, el hakku, o hak, min rabbikum, Rabbinizdendir. Femen şa'e, artık dileyen, fel yu'min, iman etsin. Ve men şa'e, ve dileyen, fel yekfur, inkar etsin. İnna, çünkü biz, e'tedna, hazırlamışızdır, lizalimine, zalimler için, naran, bir ateş, ehata, kuşatmaktadır, bihim, kendilerini, suradikuha, duvarları. Ve in, eğer, yesteğithu, yardım isterlerse, yugathu, yardım edilirler, bimâin, bir su ile, kel muhli, erimiş maden gibi, yeşvi, kavurur, el vucuh, yüzleri. Bi'se, o ne kötü, eşşerab, bir içecek. Ve saet, ve ne kötü, mürtefaka, bir dayanma yeri. İnne, şüphesiz, ellezine amenu, iman edenler, ve amilu salihati, salih amel işleyenler, inna, şüphesiz biz, la nudi'u, zayi etmeyiz, ecra, mükafatını, men ahsene, öyle güzel işleyenin, amele, amel. Ulaike, işte onlar, lehum, onlara vardır, cennatu, cennetleri, adnin, adın, tecri, akar, min tahtihim, altlarından, el enharu, ırmaklar, yuhallevne, süslenecekler, fiha, orada, min esavira, bileziklerle, min zehebin, altından, ve yelbesune, ve giyineceklerdir, thiyaben, elbiseler, kuduran, yeşil, min sundusin, ince ipekliden, ve istebrakin, ve kalın ipekliden, müttekiine, dayanıp kurulacaklardır, fiha, orada, alel eraik, koltuklar üzerine. Ni'met sevab, o ne güzel karşılık, ve hasunet, ve ne güzel mürtefaka, kalma yeridir. Vadrib, anlat, lehum, onlara, meselen, misal olarak, raculeyni, şu iki adamı, cealna, vermişiz, li ahadihima, birine, cenneteyni, iki bağ, min a'nabin, her türlü üzümden, ve hafefnahuma, ve ikisinin de etrafını donatmışız, binahlin, hurmalarla, ve cealne, ve yapmışız, beynehuma, ikisinin arasında da, zer'a, bir ekinlik.
Kilte ikisi de el cenneteyni iki bağın atet vermiş üküleha yemişlerini velem tezlim noksan bırakmamış minhu ondan şeyen hiçbir şey ve feccerna ve akıtmışız hilalehuma ikisinin ortasından nehara bir de nehir. Ve kâne başkaca var lehu onun temer bir geliri de fekale dedi li sahibihi arkadaşıyla ve huve ve bu adam yuhaviruhu konuşurken ene ben ekseru daha zengin minke senden malen malca ve e'azzu daha üstünüm nefara insan sayısı bakımından da. Ve dehale girdi cennetehu bağına ve huve zalimun zulmederek li nefsihi kendisine kâle şöyle dedi. Ma ezunnu zannetmem en tebide yok olacağını hâzihi bunun ebeda asla ve ma ezunnu ve zannetmem es-sa'ate kıyametin kaimeten kopacağını da ve le in rudittu döndürülecek olursam ile Rabbi Rabbimin huzuruna le ecidenne muhakkak bulurum hayran daha hayırlı minha bundan münkalebe bir sonuç. Kale dedi lehu ona sahibuhu arkadaşı da ve huve yuhaviruhu kendisiyle konuştu. Ekeferte nankörlük mü ediyorsun billezî Rabbine halakaka seni yaratan min turabin topraktan thümme sonra min nutfetin bir damla sudan thümme sonra sevvake şekline koyar racüle bir insan. Lakinne fakat huvallahu o Allah Rabbi Rabbimdir ve la üşriku ortak koşmam bi Rabbi Rabbime ahada kimseyi. Velevla iz dehalte girdiği zaman cenneteke bağına kulte deseydin maşallah maşallah la kuvvete kuvvetimle değil illa billah Allah'ın kuvveti ile olmuştur. İn terani görüyorsun ene beni akalle az minke kendinden malen malca ve velede ve evlatça. Fease belki Rabbi Rabbim en yu'tiyeni bana verir hayran daha hayırlısını min cennetike senin bağından ve yursile indirir de aleyha seninkine husbanen bir afet mines semai gökten fetusbiha oluverir saiden bir toprak zelaka yalçın. Ev yahut yusbiha oluverir ma'uha suyu gavran çekilivermiş felen testeti'a bir daha bulamazsın lehu onu talebe arasan. Ve uhita yok edildi bitemerihi bütün serveti fe asbaha kaldı yukallibu ovuşturdu keffeyhi avuçlarını ala ma enfaka yaptığı masraflara karşılık fiha ona ve hiye o bağ haviyetun çökmüş kalmıştı ala uruşiha çardakları üzerine ve yekulu ve diyordu ya leyteni ah keşke olsaydım lem üşrik ortak koşmamış bir Rabbi Rabbime ehade hiçbir şeyi. Ve lem tekün olmadı lehu kendisine fi'etun bir topluluk yansurunehu yardım edecek min dunillahi Allah'tan başka ve ma Müntesira, kendi kendini de kurtaramadı. Hunalike işte burada el velayatü hakimiyet lillahi Allah'ındır, el hak gerçekten. Huve o hayrun daha hayırlıdır sevaben mükafatça ve hayrun daha hayırlıdır ukbe neticede. Vadrib ve ver lehum onlara meselel hayatı dünya, dünya hayatının misalini kemain sanki bir su enzelnahu onu indirmişiz mines semai gökten fehtelata birbirine karışmış bihi onunla nebatul ardı yeryüzünün bitkileri fe asbaha derken olmuştur heşimen bir çöp kırıntısı tezruhu onu savurur gider erriyah rüzgarlar ve kânallahu Allah ala kulli şeyin muktedira her şeye muktedirdir.